Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün dört on Kasım haftası İkizler Burcu diyeceğiz arkadaşlar. Sevgili ikizler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu ikizler olan herkes izleyebilir. Ee, abone olan ve beğeni atan arkadaşlarım niyetime dahildir arkadaşlar. Ee, sizler de niyetimize dahil olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Evet İkizler Burcu, öncelikle kanalımızın dolar işaretli olan süper teşekkür bölümü aktiftir. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ee, ve sevgili İkizler Burcu'm, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altındaki açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, öncelikle e, yine söylediğim gibi bütün beğeni atan arkadaşlarımın niyetine. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Emeğe saygı, alma verme dengesinde kalabilmek adına lütfen. Beğeni atmak ücretsizdir. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Ama bakıyorum beş bin izlenen videoda iki yüz tane beğeni var. Ee, hani dinlerken beğeni butonuna dokunmayı unutmayın arkadaşlarım. Emeğimizin karşılığını alabilmemiz adına. Evet hadi bakalım, niyetiniz niyetim olsun İkizler Burcu'm. Bakalım sizin için ne verecek. Şöyle fincanın içini gösteriyorum ve tabağım burada. Evet ikizler. Hmm, şimdi İkizler Burcu'm birazcık böyle için karışmış, için kabarmış sıkıntılar var. Böyle birazcık kargaşalar var ama bir yol var. Bu yolun başında biriyle buluşma düşüncen var ya da biriyle buluşma isteğin var e, ya da biriyle buluşmaya ihtiyacın var. Öncelikle evet, bu isteğin gerçekleşecek ve yol aydınlık ve bu görüşme güzel geçecek olarak gözüküyor. Ee, ve burada bu belki bir iş görüşmesi de olabilir arkadaşım. Aklındaki kişi de olabilir ama daha çok e, aydınlık süreçte, yakın vadede e, böyle kaplumbağa gibi emek emek harcadığın bir görüşme. Bu muhtemelen bir iş görüşmesi arkadaşım ama aydınlık geçecek. İkinci olarak sevgili ikizler, ertelediğin bir konu ya da iş konusunun ötesine attığın bir konu. İkinci olarak burada bir kişiyle görüşmen oluyor. Ve muhtemelen bu niyetindeki kişi ve karşıdaki kişi, e, karşı yoldan sen diğer yoldan, yani aranızda bir yol mesafesi var. E, bu yola aslında daha önce niyetlenilmiş ancak üstüne bir engel çıkmış. Bir kişi de engel olmuş olabilir ama bu kişiyle bir konuşman olacak. Karşındaki kişi biraz kızgın ya da öfkeli olabilir arkadaşım.
Biraz ezilebilirsin. Yani onun söyleyeceği sözler altında, çünkü haklılığı var diyor burada. Ancak e, bu yol, bu yolun sonu da karşıdaki kişinin konuşmasının ardından aydınlanacak. Yani birazcık böyle yüzleşme tadında bir konuşma yapabilirsin arkadaşım. Bir nasip var, bir balık. E, gerçekten şurada da kıvrılmış bir yol. E, nerede? Şurada kıvrılmış bir yol. Biraz belli belirgin olabilir ama yolun altında da e, bir balık çıkmış arkadaşım. Balık nasiptir. E, önünü kapatmışlar, yolunu kapatmışlar, ulaşamamışsın. E, dörtlü bir vadeden beri bunun sıkıntısını yaşıyorsun diyor. E, bir karanlık, bir kaos içerisinde kalmış olabilirsin. Ama önümüzdeki süreçte e, bir işin halloluyor. Bu iş resmiyetle alakalı olabilir, köşede bir bayrak çıkmış. Ya da resmiyette halletmen gereken bir durum sonucu işin hallolacaktır. Yani bu işin bir parçası resmiyetten geçiyor arkadaşım. E, ve aydınlık, e, göz aydınlığı yaşayacaksın olarak gözüküyor. E, şimdi burada arkadaşlar kucakta bir çocuk çıkmış. E, bebek bekleyenler bebek haberi alabilir ama sanki bu bebek değil, yeni doğmuş bir bebek değil. E, bir çocuk kucağınıza alıp zıplatıyorsunuz arkadaşlar. Uzun vadedir görmediğiniz bir kişinin çocuğu da olabilir. Kendi çocuğunuz da olabilir. Hani yaşayacağınız bir mutluluk, bir sevinç, bunun enerjisini o çocukla e, karşılayacaksınız diyor. E, ve burada devam ettiğimde böyle içinizde, e, içinizde bir yerde gizli kalmış, altta kalmış bir karakter ve aklınız onda. Şimdi o kişiyle alakalı bir haber geliyor. Tavuk. Tavuk dedikodudur. Gelen haber gerçek bir haber değil diyor arkadaşım. Yani gelen haberin aslını astarını araştırırsan daha güzel olacak. Ee, bir takım sıkıntıların, belki de maddi yüklerin, çünkü burada e, timsah tarzı bir şey çıkmış. Maddi yüklerin altında kalmışsın. Birilerinden dolayı, birilerinden sebep bu sıkıntıların içine girmiş olabilirsin. Ama altında çok da belirgin bir dokuz rakamı vermiş. dokuz vade içerisinde maddiyatla alakalı bu kaygından da kurtuluyorsun arkadaşım. Ve şurada bir kişi bakar mısınız? Kafasının üstünde kalp. Şurada şöyle boylu boyunca duruyor. Kafasının üstünde bir kalp. Sizi düşünen bir kişi. Bu kişiyle de bir haberleşmen olacak arkadaşım ama ortada kalp tertemiz. Yolun ortasında kalp tertemiz çıkmış. Yani yapacağınız konuşma yüreğinizdeki ağırlığı alacak arkadaşlar. Ve içinizde biraz böyle karamsarlık var. Yaşadığınız süreçten ya da maddi sıkıntıyla alakalı süreçten kaynaklı olabilir. <clears throat> Önümüzdeki döngüde bu karanlık olan kalbinizdeki hissettiğiniz ağırlıktan kurtulacaksınız arkadaşlar. Peki İkizler Burcu'm, bakalım tabağınız ne veriyor? Bir dileğinizi tutun bakalım.
İkizler Burcu'm öncelikle e, evet tamam dileğin olacak ama destekle, iteklemeyle, yani birilerinden destek alabilirsin arkadaşım. Ee, ş- görüyor musun bak yolun başında seni bekleyen birisi var. Şurada yolun başında duruyor. Elinde kaldırmış böyle. Hesap sormak için, hesaplaşmak için, konuşmak için olabilir. Bayağı da bir öfkeli. Bu kişiyle karşı karşıya konuşman olacak arkadaşım. Ee, şimdi kişinin üzerinde gerçekten bir öfke var size karşı atamadığı ya da üzerinde gerçekten e, hesaplaşmak istediği bir konu var. E, çok da belirgin bir Rize'nin R'sini verdi şurada. Hatay'ın H'sini verdi arkadaşlar. Sizde ya da aklınızdaki kişi de olabilir. Ciddi bir tatış-, çatışma yaşayacaksınız. Ciddi bir tartışma yaşayacaksınız bu kişiyle. Bir hesaplaşma olacak aranızda. Ee, ama sonrasında bu konuşmadan sonra, bu yüz yüze gelişten, e, konuşmadan sonra aradaki döngü toparlanacak. Ama burada kişi birazcık böyle hırsını, öfkesini size karşı atabilir. Ee, o kişi hırsını attıktan sonraki süreçte toparlanacak arkadaşım. Ee, senin kalbinde birazcık böyle endişeler, kaygılar var, ee, içsel olarak. Ee, şurada da yaşlı bir kadın çıkmış. Bir kadına karşı, belki anne, belki anneanne, babaanne, e, bir kadına karşı tedirginliğin var. İşte içsel olarak bu sıkıntıyı atacaksın. Zaten fincanının diğer tarafı di-, direkt aydınlık, iki damla gözyaşı dökeceksin arkadaşım. Direkt olarak aydınlık verdi. Dökeceğin iki damla gözyaşı da mutluluktan olacak arkadaşım. Bir huzursuzluk değil. Hani, e, şurada yatan bir gül, yatay koyulmuş bir gül var. E, bir mutluluk, e, gecikmeli bir mutluluk, beklediğin ama olmayan bir mutluluğu yaşayacaksın ve ona istinaden de iki damla gözyaşı dökeceksin olarak gözüküyor. Evet, şimdi sevgili İkizler Burcu'm, aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredebilirsiniz. Üç kere o kişinin enerjisine girmeniz lazım ya da yüzünü hayal edebilirsiniz. Aklınızdaki kişiye odakla, iletişim ne zaman olacak diye soracağız arkadaşlar. Evet, beğenen arkadaşlarımı niyet alıyorum. Arkadaşlar aldım kabul ettim deyip beğenenleri niyet alıyorum. Çünkü, e, izlenmelerimiz harika ama beğenilerimiz çok düşük. Emeğime karşılık arkadaşlar, beğeni atan herkesin niyetine soracağım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım.
Ee, inanın böyle elinde ok atan birisi çıkmış. Yani kişinin hedefi zaten size ulaşmak diyor. Çok belirgin bir üç vermiş şurada. üç vade içerisinde, üç saat içerisinde, üçlü bir tarih içerisinde bu kişinin hedefi de size ulaşmak ve e, hedefine de ulaşacak, iletişim kurulacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.